Düşünceleriniz hayatınızı şekillendiriyor. Peki, onları kontrol ediyor musunuz? Hiç düşündünüz mü? Hayatınızı, kaderinizi ve geleceğinizi şekillendiren en büyük güç aslında zihninizde saklı. Her bir düşünceniz, her söylediğiniz kelime sizi bugün olduğunuz kişiye dönüştürdü ve yarın kim olacağınızı belirlemeye devam ediyor. Hayatın akışına kapılmak kolaydır. Farkında olmadan otomatik hareket eder, bize öğretilen kalıplara hapsolur ve çoğu zaman bizi sınırlayan olumsuz düşüncelerin esiri oluruz. Peki, size hayatınızda köklü bir değişim yaratmanın ilk adımının kendinize nasıl konuştuğunuzu değiştirmek olduğunu söylesem? Bugün sizi zihninizin derinliklerine bir yolculuğa davet ediyorum. Düşüncelerinizin gerçek gücünü keşfetmeye, zihninizi yeniden programlamaya ve sizi güçlendiren bir stoacı bakış açısını benimsemeye hazır mısınız? Kendinize güçlü, kendinize güvenli ve kendiniz olduğunuzun bilinciyle konuşmaya başladığınızda hayatınızda neler değişebilir? Hayal edin. Bugün zihniyetinizi güçlendirecek, bakış açınızı değiştirecek ve zorluklara karşı daha dirençli olmanızı sağlayacak bir dönüşüm yolculuğuna çıkıyoruz. Ama sadece olumlu düşünmekten bahsetmiyorum. Gerçek bir değişim yaratmaktan söz ediyorum. Bunu başarmak için önünüzde 13 temel öğreti var ve ilk adım şu: düşünceleriniz hayatınızı şekillendirir. Birinci düşünceleriniz sizi tanımlar. İyi dinleyin, düşündüğünüz şey sizsiniz. Bahane yok. Zihninizden geçen her düşünce yaşadığınız hayatı tuğla tuğla inşa ediyor. Aynı döngüde sıkışıp kaldığınızı mı düşünüyorsunuz? Bunun sebebi basit. Zihniniz sizi sabote ediyor ve en kötüsü bunun farkında bile değilsiniz. Her yapamam dediğinizde, yeterince iyi değilim diye düşündüğünüzde ya da dünyanın size karşı olduğunu hissettiğinizde aslında bir seçim yapıyorsunuz. Evet, siz seçiyorsunuz. Düşünceleriniz hayata nasıl yaklaştığınızı, karşılaştığınız zorluklara nasıl tepki verdiğinizi ve dünyayı nasıl yorumladığınızı belirler. Kendinizi kandırmayın. Sizi tanımlayan şey dünya değil, düşüncelerinizdir. Stoacı felsefe bunu net bir şekilde ifade eder. Düşüncelerinizi kontrol ederseniz, hayatınızı da kontrol edersiniz. Ama bu sadece olumlu düşünmek değil. Bu, zihninizin nasıl çalıştığını anlamak ve onu yönlendirmeyi öğrenmekle ilgilidir. Eğer düşüncelerinizi yönetmezseniz, düşünceleriniz sizi yönetir.
Dönüşüm yolculuğu zihninizde olup bitenlerin sorumluluğunu aldığınız an başlar. Dış koşullar sizi şekillendirmez, siz onlara nasıl tepki vereceğinizi seçersiniz. Ama eğer harekete geçmezseniz düşüncelerinizin kölesi olmaya devam edersiniz. İşte bu yüzden bugün ilk adımı atın. Düşüncelerinizin farkına varın. Sizi aşağı çeken, sınırlayan inançları tanıyın ve onlardan kurtulun. Çünkü düşünceleriniz hayatınızı şekillendirir ve eğer onları kontrol etmiyorsanız başkaları sizin yerinize kontrol ediyor olabilir. İkinci, geçmişiniz sizi tanımlamaz. Şu ana odaklanın ve geleceğinizi şekillendirin. Gerçekle yüzleşme zamanı geldi. Geçmişinizin üzerinizde hiçbir gücü yoktur. Eğer siz ona izin vermezseniz. Geçmişinize takılıp kalmayı bırakın. Taşıdığınız yüklerden, yıllardır tekrar tekrar anlattığınız o eski hikayelerden vazgeçin. Olan oldu. Değiştiremezsiniz. Ama şu an ne yaptığınız geleceğinizi değiştirebilir. Hayatınızı ne yapabilirdim ya da keşke farklı davransaydım gibi düşüncelerle mi geçiriyorsunuz? Bunların size ne faydası var? Hiçbir yere götürmez. Sizi yalnızca acıma ve pişmanlık döngüsüne hapseder. Stoacı felsefe der ki, sadece şu an üzerinde kontrol sahibisiniz. Geçmişinize bakarak bir cevap bulacağınızı sanıyorsunuz. Ama tek cevap şu an harekete geçmektir. Bugün ne yaparsanız yarınınız ona göre şekillenecek. Geçmişin gölgesinde yaşamak istemiyorsanız bugün ileriye bakmaya başlamalısınız. Kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak için sürekli olarak geçmişinize odaklanmanız gerekmez. Şu an sahip olduğunuz tek gerçek şeydir. Şu anda aldığınız kararlar sizi yarın nerede olacağınızı belirler. Öyleyse geçmişinizi geride bırakın. Kendinize yeni bir gelecek inşa etmeye başlayın. Üçüncü, fazla düşünmeyi bırakın, harekete geçin. Bunu duymak istemeyebilirsiniz ama bu bir gerçek. Çok fazla düşünerek zaman kaybediyorsunuz. Sürekli analiz yaparak, şüpheye düşerek, en mükemmel anı bekleyerek. Ne kazanıyorsunuz? Hiçbir şey. Harekete geçmeden düşünmek sizi bir yere götürmez. Aksine sizi daha da durdurur. Mükemmel zamanı bekliyorsunuz, değil mi? Ama o an asla gelmeyecek. Başarılı insanlar nasıl başarılı oldu biliyor musunuz? Korkularına rağmen harekete geçtiler. Kontrol edemeyecekleri şeyleri bırakıp şu an ne yapabileceklerine odaklandılar. Stoacı felsefe bunu net bir şekilde ifade eder. Tüm sonuçları kontrol edemezsiniz ama şu anda ne yaptığınızı kontrol edebilirsiniz. Çok fazla düşünmeyi bırakın.
İlerlemenizi sağlayan tek şey harekettir, düşünceler değil. Bir şey yapmak, hareketsiz kalmaktan her zaman daha iyidir. Küçük olsun, mükemmel olmasın, belirsiz olsun ama harekete geçin. Çünkü çok fazla düşünerek sadece hayatınızı erteliyorsunuz. Şimdi hareket etmeye cesaretiniz var mı? Düşünme şeklinizi değiştirin, hayatınızı dönüştürün. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız önce düşünme şeklinizi değiştirmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Çünkü zihniniz sizi ya ileriye taşıyan bir güç kaynağıdır ya da sizi geçmişinize ve korkularınıza hapseden bir hapishane. İşte bu yüzden zihninizi yeniden programlamak için atmanız gereken ilk adımları keşfetmeye hazır olun. Birinci düşüncelerinizin farkına varın. Bir şeyi değiştirebilmek için önce onu fark etmelisiniz. Gün içinde aklınızdan geçen düşüncelerin farkında mısınız? Sürekli şüpheleriniz, korkularınız ve kendinize koyduğunuz sınırlarla mı uğraşıyorsunuz? Eğer bu negatif düşüncelerin sizi kontrol etmesine izin verirseniz, olduğunuz yerde sıkışıp kalırsınız. İlk adım durmak, zihninizi gözlemlemek ve farkına varmaktır. Ama kendinizi kandırmayın. Her şey yolunda diyerek olumsuz düşüncelerinizi bastırmak onları yok etmez. Gerçek dönüşüm onlarla yüzleştiğinizde başlar. İkinci negatif olanı pozitif olanla değiştirin. Stoacı felsefe bize öğretiyor. Düşüncelerinizin kontrolü sizde. Zihninize gelen her olumsuz düşünceyi bilinçli olarak daha güçlü, daha mantıklı bir ifadeyle değiştirin. Örneğin, bunu yapamam dediğinizde hemen yerine bunu öğrenebilir ve başarabilirim deyin. Burada önemli olan sorunları görmezden gelmek değil. Korkularınızın ve güvensizliklerinizin sizi kontrol etmesine izin vermeden onları bilinçli bir şekilde dönüştürmek. Üçüncü tekrar, tekrar ve tekrar. Burada sihir yok, sadece tekrar var. Zihninizi yeniden programlamak istiyorsanız bu sürekli bir çaba gerektirir. Sizi güçlendiren ifadeleri tekrar edin. Pozitif eylemleri tekrar edin. Farklı bir bakış açısını tekrar edin. Tıpkı bir kas gibi zihninizi çalıştırmazsanız körelir. Her gün, her an daha güçlü ve bilinçli bir şekilde düşünmeyi alışkanlık haline getirin. Ve unutmayın, gerçek değişim bir anda olmaz ama istikrarlı olursanız kaçınılmazdır. Kendinize sorun. Aynı sınırlayıcı düşüncelerde sıkışıp kalmaya devam mı edeceksiniz yoksa kontrolü ele alıp zihninizi başarı için yeniden mi programlayacaksınız? Karar sizin. Dördüncü zamanla olan ilişkinizi yeniden tanımlayın.
Zaman sizi beklemez. Saat ilerler ve eğer onu kontrol altına almazsanız sadece kaybedersiniz. Zamanı nasıl gördüğünüz, bu hayatta neyi başarabileceğinizi belirler. Onu tükenmez bir kaynak gibi mi görüyorsunuz, yoksa en değerli varlığınız olarak mı? Bugün yapmanız gereken şeyi her zaman bir yarın olduğunu düşünerek ertelemeyin. Çünkü zaman size hiçbir şey borçlu değil. Koşulların mükemmel olmasını beklemek sizi asla ileriye götürmeyecek. Stoacılık bize zamanın ne kadar uçucu olduğunu öğretir. Geçen her saniye bir daha asla geri gelmeyecek. Onu nasıl harcadığınızı bilinçli bir şekilde değerlendirin. Sizi gerçekten hedeflerinize yaklaştıran şeylere odaklanın. Dikkatinizi dağıtan, zamanınızı çalan şeylere hayır demeyi öğrenin. Zamanınızı kontrol edin, yoksa o sizi kontrol eder. Beşinci minnettarlık zihniyetini benimseyin. Artık sürekli şikayet etmeyi bırakın. Sahip olmadığınız şeylere odaklanmak yerine zaten sahip olduğunuz bolluğu fark edin. Minnettarlık sadece bir duygu değil, aynı zamanda hayatınızı dönüştüren güçlü bir araçtır. Eğer sürekli eksik olan şeylere odaklanırsanız, tatminsizlik ve yetersizlik duygusu içinde boğulursunuz. Ama sahip olduklarınızı gerçekten takdir ettiğinizde zihniniz güçlü bir noktaya geçer. Stoacılık bize şunu öğretir. Elimizde olanın farkına varmalıyız. Kaybettiklerimize üzülmemeliyiz. Bu, hayallerinizden vazgeçmek anlamına gelmez. Ama hayatınızdaki güzellikleri fark ettiğinizde onları büyütmek için daha fazla güce sahip olursunuz. Her gün şükretmek için bir an yaratın. Çünkü bolluk her zaman burada ama onu görmek için gözlerinizi açmak sizin elinizde. Altıncı sabah rutinleriniz gününüzü belirler. Sabahlarınızın gücünü anlıyor musunuz? Eğer güne nasıl başladığınızı önemsemiyorsanız hayatınızı da tam anlamıyla kontrol etmiyorsunuz demektir. Gözünüzü açtığınız andan itibaren nasıl hissettiğiniz, nasıl düşündüğünüz ve ne yaptığınız tüm gününüzü belirler. Eğer güne amaçsızca başlarsanız gün boyunca odaklanmanız zorlaşır. Eğer sabahlarınızı bilinçli bir şekilde planlamazsanız potansiyelinizi fark etmeden harcarsınız. Stoacı felsefe şunu söyler. Şu an yaptıklarınız geleceğinizi belirler. Erken kalkın. Kendinize zaman ayırın. Egzersiz yapın, meditasyon yapın, hedeflerinizi gözden geçirin. Bunlar lüks değil, birer gerekliliktir.
Başarılı insanlar sabahlarını boşa harcamazlar. Çünkü bilirler ki sabahları nasıl geçirdiğiniz gününüzü ve hayatınızı şekillendirir. 7. Otomatik pilottan çıkın ve bilinçli yaşamaya başlayın. Belki farkında değilsiniz ama çoğu insan hayatını otomatik pilotta yaşıyor. Her sabah aynı şeyleri yapıyor, aynı düşüncelere kapılıyor ve farkında bile olmadan bir döngünün içine sıkışıyorlar. Ama bilinçsizce yaşamak aslında yaşamak değildir. Bu sadece hayatta kalmaktır. Stoacı felsefe bize gerçek özgürlüğün bilinçli hareket etmekten geçtiğini söyler. Peki ya siz? Hayatınızı gerçekten yaşıyor musunuz? Yoksa sadece günü tamamlamaya mı çalışıyorsunuz? Şimdi durun ve düşünün. Ne yaptığınızın farkında olun. Kendinizi gözlemleyin. Tepki vermek yerine bilinçli bir şekilde hareket edin. Çünkü özgürlük, seçim yapabilme gücünüzde saklıdır. 8. Mükemmelliği bırakın, harekete geçin. Mükemmellik diye bir şey yoktur. Bu, sizi hareketsiz bırakan bir yanılsamadan ibarettir. Eğer her şeyin mükemmel olmasını bekliyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü mükemmel an asla gelmeyecek. Stoacılık bize şunu öğretir. Hayat ilerlemektir. Kusursuz olmayı beklemek değil, hareket etmektir. Yapmanız gerekeni yapın. Mükemmelliği değil, gelişimi hedefleyin. Çünkü mükemmellik sizi durdurur ama harekete geçmek sizi ileri taşır. Zihninizi yeniden programlamak için güçlü bir yolculuğa çıktınız. Şimdi kontrolü ele alma zamanı. Kendinize nasıl konuştuğunuz, kim olacağınızı belirler. Bugün harekete geçin. Kusurlarınızdan korkmayın. Sadece harekete geçin. Attığınız her adım ne kadar küçük ya da kusurlu olursa olsun sizi büyümeye ve istediğiniz değişime yaklaştıran bir adımdır. Harekete geçmiyorsanız beklemenin ne anlamı var? Tüm kaynaklara sahip olabilirsiniz ama eğer onları kullanmıyorsanız hiçbir şey değişmeyecek. Hata yapma korkusu sizi durduran en büyük engeldir. Olası hataları düşünerek hareketsiz kalmak denemekten daha kolaydır. Ama asıl soru şu: Ne için bekliyorsunuz? Gerçek şu ki korku hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Ama eğer o ilk kusurlu adımı atmaktan çekinirseniz ilerleyemezsiniz. Geride kalırsınız. Stoacılık bize şunu öğretir. Hareket mükemmellikten daha önemlidir. Mükemmelliği aramak yerine yapma eylemine odaklanın. Çünkü gerçek sihir korkularınızı bir kenara bırakıp harekete geçtiğinizde gerçekleşir. Her adımda öğreniyor, gelişiyor ve büyüyorsunuz. Sonuçları yaratan şey mükemmel olmak değil, eyleme geçmektir.
Mükemmel bir anı beklemenize gerek yok. Sadece başlamanız gerekiyor. Hayat kaç kere doğru yaptığınızla değil, kaç kere ayağa kalkıp yeniden denediğinizle ölçülür. Artık beklemeyi bırakın. Şimdi harekete geçme zamanı. Zamanım yok. Gerçekten mi? Boyut tanıdık geliyor mu? Zamanım yok. Bu en yaygın ve en yanıltıcı bahanelerden biridir. Ama gerçekten zamanınız mı yok? Yoksa sadece önceliklerinizi belirlemekte zorlanıyor musunuz? Herkesin günü 24 saat. Ama bu süre içinde ne yapmaya karar verdiğiniz sizin hayatınızı şekillendirir. Zamanım yok demek aslında bir sorumluluktan kaçma yöntemidir. Zamana suç atmak kolaydır ama gerçekten önemli olmayan şeyler için kaç kez zaman ayırdığınızı düşünün. Stoacı felsefe bize şunu öğretir. Zaman bulunmaz, zaman yaratılır. Mükemmel anı beklemek, boş bir ajanda olmasını istemek ya da koşulların ideal hale gelmesini beklemek sadece kendinizi kandırmaktır. Zamanı siz yaratmalısınız. Eğer bir şey gerçekten önemliyse ona zaman ayırırsınız. Zamanım yok demek çoğu zaman öncelik belirlememek için kullanılan bir bahanedir. Gerçekten neden zamanınız olmadığını kendinize sorun. Kötü bir zaman yönetimi mi? Önceliklerinizi belirleyememek mi? Gereksiz şeylere fazla vakit harcamak mı? Eğer gününüzü sizi hedeflerinize yaklaştırmayan aktivitelerle dolduruyorsanız, bir noktada başaramadığınız şeyler için üzülmeniz kaçınılmazdır. Ve bu döngüyü kırmanın zamanı geldi. Egzersiz yapmak için zamanın yok mu? Zaman yarat. Okumak için zamanın yok mu? Zaman yarat. Hayallerinin peşinden gitmek için zamanın yok mu? Zaman yarat. Başarıya ulaşan insanlar gerçekten önemli olan şeyler için zamanlarını bilinçli kullanırlar. Zamanım yok cümlesini bir engel olarak görmek yerine bir meydan okuma olarak görün. Gerçekten ne kadar kararlısınız? Eğer gerçekten bir şey başarmak istiyorsanız zaman her zaman bulunabilir. Beklemeyin. Mükemmel anın gelmesini beklemeyin. Şimdi başlayın. Birlikte öğrenmeye ve gelişmeye devam edelim. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video size değer kattıysa düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Yorumlara kendimi önemsiyorum yazın, böylece bizimle aynı bakış açısını paylaştığınızı bilelim. Kanala abone olun ve bildirimleri açın çünkü önümüzde daha çok keşfedecek şey var. Paylaşarak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olun. Stoacı felsefeyi birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.